Merhaba, Tinkercad ile Arduino derslerimizin üçüncü videosundayız. Bir önceki dersimizde bir e, devre oluşturmuştuk. Hazır örnekler üzerinde ilaveler yaparak bir kara şimşek devresi oluşturmuştuk. İşte soldan sağa doğru sırayla bu ledler yanıp sönüyordu. Bu uygulama esnasında dirençlerden, ledlerden bahsetmiştik ve nasıl bağladığımızı görmüştük. Ve son olarak da programlamasının bir kısmını yapmıştık. Yani soldan sağa doğru sırayla ledlerimiz yanıyordu. Bu dersimizde ise e, soldan sağa doğru yanacak ve devamında sağdan sola doğru tekrar yanacak. Yani sağdan sola doğru sürekli git gel yapacak ledler. E, ve dijital pinlerimize isim vermeyi öğreneceğiz bu dersimizde. Bu önemli bir konu. Çünkü şundan dolayı, mesela ben bir projede on defa, örnek veriyorum, on bir numaralı pinden e, çıkan bilgiyle bir ledi yakıyor olabilirim. Ama e, bu proje esnasında ben on numaralı pini değil de mesela beş numaralı pini kullanmaya karar verdim projemin ilerleyen aşamalarında. Bu sefer ne yapmam gerekiyor? Bütün satırlardaki on numaralı pin ile alakalı kodları tekrar gözden geçirip onları, onları beş numaralı pin diye değiştirmem gerekiyor. Ancak bu pinlere isim verdiğimizde sadece o isim verdiğimiz satırdaki bir değişiklikle programımızın tamamındaki yapılması gereken değişiklikleri yapabiliyoruz. İsterseniz bunu artık proje üzerinde yaparak anlatmaya devam edelim. Şimdi projemi açtım. Bunu düzenle diyorum ve proje sayfasına beni yönlendiriyor Tinkercad. İnternetimizin bağlantı hızıyla alakalı olarak bazen bu açılışlar uzun sürebiliyor. Ben zaten çok uzun sürmesi gibi bir durumla karşılaşırsam videoda o kısmı keserim. Çok fazla zaman kaybı olmaması adına. Evet, projemizi açtık. Şimdi çalıştıralım. Şu ledimiz fazla, bunu silelim en iyisi. Tıklıyorum, delete'ye basıyorum ve siliniyor. Tekrar bir çalıştıralım. Nasıl çalışıyordu onu bir hatırlayalım. Bakın soldan sağa doğru sırayla ledlerimiz yanıyor. sıfır nokta üç saniye olarak belirlemiştik biz bunu. En sondaki yanınca tekrar başa dönmeyecek.
Bir önceki onun öncesindeki şeklinde sola doğru hareket edecek. Onu yaptırmak istiyorum. Tabii ben, ee, ne kadar çok işlem yaptırırsam kodlarım da o kadar çoğalacaktır. Şimdi mesela şurada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı satır gibi bir kod yazmışım. Sadece soldan sağa doğru yanması için. Bu yapılan işlem arttıkça kod satırları artacak. Bu sefer yapılan çalışmalarda, kodlama çalışmaları da biraz daha karmaşık hale gelmeye başlayacak. Ben dijital pinlerimize, yani şu kullandığımız pinlere isim vererek bu karmaşıklığı biraz azaltmak istiyorum. Nasıl yapacağız bunu? Void setup'ın üstüne geleceğiz. Enter'la onu aşağıya indirdim biraz şöyle. Int diyerek bir tanımlama yapacağız. Int integer değer, sayısal değer. Değişkenlerle alakalı örnekler yapmaya başladığımızda sık sık bunları kullanacağız. Farklı değişken türlerini göreceğiz. Burada dijital pinlerimizin numarasına göre isim vereceğimiz için int şeklinde bir tanımlamayla başlıyoruz. Daha sonra diyoruz ki mesela şu L E D'in bağlı olduğu on üç numaralı pin L E D bir pini olsun. İsim verdim. Eşittir koyuyorum ve kaç numaralı pin? on üç numaralı pin. on üç yazıp noktalı virgülle bitiriyorum. L E D bir pini on üç numaralı pin olmuş oldu. Artık kodumun içerisinde on üç yazan yerleri ben L E D bir şeklinde değiştirdiğimde de programım çalıştığında L E D bir yazan yerleri on üç numaralı pin olarak algılayacaktır. Yazalım bakalım. Evet, on üç yazan yerleri hep L E D bir diye değiştirdim. Bir çalıştıralım. Bakalım düzgün çalışacak mı? Evet, bakın yine çalışıyor. Ben programım esnasında, çalışmam esnasında mesela baktım devre tasarımını beğenmedim. Buradaki on üç numaralı pini aldım, getirdim, üç numaraya bağladım. Böyle bir durumda şuradaki sadece L E D bir eşittir on üç değil, on üç yerine L E D bir eşittir üç yazdığımda otomatik olarak programın geri kalan yerlerinde de kodlarım kendi kendine düzelmiş olacak. Bu özellikle biraz daha karmaşık projelerde bizim hem programın anlaşılmasında hem de program üzerinde gerektiğinde değişiklik yapabilmemiz konusunda çok büyük bir fayda sağlıyor. Hemen diğer L E D'lere de isimlerini verelim. Pinlere daha doğrusu. Int L E D iki eşittir on iki numaralı pin. Noktalı virgülle kodumun bittiğini, satırın bittiğini belirtiyorum. Int led üç eşittir on bir. Int led dört eşittir on. Şöyle bir boşluk bırakalım. Fark etmiyor ama düzenli olması adına. Int led beş eşittir dokuz numaralı pinimiz. Şu an pinleri isimlendirmeyi yaptık. Artık bunların yerine on iki yerine led iki, on bir yerine led üç, pardon, led üç, şuraya da led dört ve son olarak dokuz numaralı pin yerine de led dört, pardon led beş şeklinde yeni isimlerini yazabiliriz. Burada led bir, iki, üç, dört, beş şeklinde isim kullandım. Kodumun devamında ben mesela led iki yerine on iki numaralı pini şeklinde yazsam yine hata çıkmaz ama bu biraz artık mantıksız olur. Yani isim verdikten sonra pin numarasını yazmak biraz daha artık mantıksız bir hale gelir. Hemen on iki yazan yerlere led iki diye güncellemesini yapıyorum. Evet. Sonra on bir olan yerlere led üç yazıyorum. Evet. on yazan yerlere led dört ve dokuz yazan yerlere de led beş yazarak güncellemesini yaptım. Şu an artık bu şekilde çalışacak. Bir daha kontrol edelim. Herhangi bir hata var mı? Evet, herhangi bir hatamız yok. Evet, buradan sonra artık ne yapacağız? Biz kodlarımıza yeni satırlar ekleyerek programımızın soldan sağa doğru çalıştığı gibi sağdan da sola doğru çalışması lazım. Yani en son satırda beş numarayı söndürüyor. Değil mi? beş numara söndükten sonra ne yanacak? dört numara tekrar yanacak. Yani şu satır dört numarayı yakan satır tekrar çalışacak. Ve şöyle biraz aşağıya doğru kaydırayım.
Delay üç yüz diyerek sıfır nokta üç saniye beklettim. Daha sonra hemen kopyala yapıştırla alıyorum kodları. dört numaralı ledimiz sönecek ve üç numaralı ledimiz yanacak. Yine sıfır nokta üç saniye bekleyeceğiz ve üç numaralı ledimizi söndüreceğiz. iki numaralı ledimizi yakacağız. Evet. Yine beklemeyi koyacağız. Yani bu beklemek ne anlamına geliyor? Şu satırı çalıştırdıktan sonra sıfır nokta üç saniye bekle, aşağıya geçme anlamına geliyor. Delay. Ne yaptık? ikiyi yaktık. Daha sonra ikiyi söndüreceğiz. Low ile söndürüyoruz. Ya da alçak ya da sıfır değeri ile söndürüyoruz. L E D iki low ve L E D bir zaten başa döndüğünde şöyle yanacağı için buraya artık yeni bir şey yazmama gerek yok. Çalıştıralım bakalım. Düzgün çalışıyor mu? Evet. Soldan sağa doğru gidiyor, geri geliyor. Bu şekilde bir kara şimşek devremizi çalıştırmış olduk. Ne yaptık? Pinlerimize isim verdik. Mesela ben şimdi simülatörü durdurdum. bir numaralı pinimi ben, pardon bir numaralı ledimi on üç numaralı pine değil de şöyle şu kabloyu bir sileyim önce. Pardon. Yaklaştıralım. Bunu sildim. Buradan aldım. Şöyle dolaştırdım. Getirdim. üç numaralı pine taktım kabloyu. Bakın şuradan. Normalde ne yapmam lazım? Burada L E D bir yazan yerlerin hepsini eğer isimlendirmeseydim değiştirmem gerekecekti. Ama onun yerine ben isimlendirdiğim için dedim ki L E D bir, bundan sonra L E D bir ismini ben üç numaralı pin için kullanacağım dedim ve çalıştırıyorum bakalım. Düzgün çalışacak mı?
Evet. Şu an hatasız bakın çalışmaya devam ediyor. Bu pinlerimizi isimlendirme konusu Arduino'da çok önemli. Çünkü öyle projeler yapacaksınız ki mesela belki yüz, yüz elli, iki yüz satırlık kodlardan oluşacak ve birçok yerde bu pinler, e, pin numaralarını kullanmanız gerekecek. Siz isimlendirdiğiniz zaman hem daha anlamlı olur. Yani şurada L E D bir dediğim zaman bir numaralı L E D'e bağlı olduğu pini yaktığımızı anlayabiliyoruz. Hem de devrenizde herhangi bir değişiklik yaptığınızda sadece bir, bir yerdeki yapmış olduğunuz güncelleme ile projenizi tekrar çalışır hale getirebilirsiniz. Şimdi bu dersimizi bitirmeden önce birkaç tane de böyle karşılaşmamızın muhtemel olacağı hatalardan bahsetmek istiyorum. Şimdi metinsel programlamalarda herhangi bir parantez ya da, e, noktalama işareti ya da harf hatası bile programımızın düzgün çalışmasını engelleyebilir. Mesela nedir? Şuradaki noktalı virgülü ben şuradaki noktalı virgülü sildim. Çalıştırmak isteyelim, bakalım ne olacak. Bakın hatalar verdi. Neden hata verdi? Çünkü buradaki noktalı virgülü sildiğim için bu satırın bittiğini anlayamadı ve bundan dolayı L E D ikiden yani bir sonraki satırdan hata oluşturdu. Ben tekrardan koydum bunu. Şimdi çalıştırayım. Bakın hatamız düzeldi. Ya da mesela parantez işaretleri. Şimdi void setup yazdığımızda bu bizim Arduino'muzun, Arduino programımızın genel ayarlarının yapıldığı yer. Yani pinlerin mesela giriş pini mi çıkış pini mi olduğunu belirlediğimiz bir yer. Şuradaki no, e, süslü parantez dediğimiz şu parantezlerle başlayıp bitmesi lazım bunların. Bunlardan herhangi birini silelim. Sildim. Çalıştıralım bakalım. Bakın ne oldu? Burada hata verdi. Alt tarafında da açıklaması yazıyor. Yani açıklamasından çok fazla bir şey anlamayabilirsiniz ama en azından orada bir parantez işaretini falan gördüğünüz zaman parantezlerde hata olduğunu anlayabilirsiniz. Parantezini tekrar düzelttim ve yeniden çalıştırdım. Evet, şu an çalıştı. Ya da ne olabilir? Mesela Dilay yerine mesela şuradaki Dilay yerine E harfi yerine A harfini koyalım. Dalay olsun. Yazım yanlış yapalım. Harf hatası yapalım. Bakalım ne yapacak? Bakın burada bir hata olduğunu gösteriyor. Yani yazım, yazımla alakalı bir hatamız olduğunda bize o satırda bir hata olduğunu gösteriyor ve açıklıyor. Ee, sonra ne olabilir başka mesela? He, şurada. Yani kaç tane parantez açıldıysa o kadar parantezin kapanması lazım programlamada.
Şu kırmızı hatayı bir gidermek için simülatörü çalıştıracağım. Hı. Mesela bakın yukarıda void loop döngüsü, yani bu sürekli döngüydü. Bunun içerisindeki kodlar sürekli yukarıdan aşağıya doğru okunuyor. Sürekli tekrarlıyor. Şurada void loop'tan sonra süslü parantezimiz, parantezimiz var, açılmış doğru bir şekilde ve burada da en sonunda kapanmış. Şurada bir tane süslü parantezimiz var. Ben bu süslü parantezi sileyim. Evet, sildim şimdi. Çalıştıralım bakalım. Bakın burada bir parantez hatası olduğunu bize söylüyor. Tekrardan oraya bir süslü parantez en sona koyup hatayı gidermiş oluyorum. Evet, ne yaptık dersimizde? Kısaca bir tekrar edelim. Pinlerimize isim verdik. Ee, soldan sağa doğru ya-, gerçekleşen yanma hareketini sağdan sola doğru bölümünde ekleyerek geliştirdik. Ve karşılaşabileceğimiz temel bazı hatalardan bahsettik. Mesela şu son olarak şunu göstereyim. L E D bir pinini bizim çıkış pini olarak belirledik. Mesela şu aradaki virgülü unutmuş olalım. Bakalım ne olacak. Bakın burada bir tane hata olduğunu bize gösteriyor. Tekrar virgülü ekledim ve yeniden çalıştırdım. Yani programı bizim yazmamızla alakalı oluşabilecek hataların, yani şu ana kadar gördüğümüz programlamayla alakalı oluşabilecek hatalar bunlar. Noktalı virgül unutmak, işte harf hatası yapmak, parantez unutmak gibi hatalarla karşılaşabiliriz. Hata olduğu zaman zaten simülatörü çalıştırınca orada bir kırmızı şekilde bizi uyarıyor ve o uyarıya göre biz de ne yapabiliriz? Tekrardan hatalarımızı düzeltebiliriz. Ee, bir de fiziksel bir hata oluşturalım mesela şurada. Son olarak dersimizi bitirmeden. Şurada mesela bakın beş numaralı bizim, ee, L E D'imiz G N D hattına bağlamışız. Biz bu G N D hattını silelim. Unutmuş olalım. Mesela çalış, e, onu bağlamayı. Bir çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Bakın son L E D'imiz yanmadan devam ediyor. Diğer hareket. Bunlar da karşılaşabileceğimiz fiziksel hatalar. Ee, hep tekrardan hemen bir ekleyelim. Hat, şöyle G N D hattımızı ekledik. Rengini siyah olarak belirledik. Şimdi çalıştırdığımızda artık çalışacaktır.
Ayrıca bir de debugging denen bir olay var. Yani bunun için genelde bir seri monitör kullanıyoruz. İlerleyen derslerimizde seri monitör kısmını, yani şurayı da kullanarak hata ayıklama işini biraz daha geliştireceğiz. Ee, şimdilik bu dersle alakalı, bu konularla alakalı söyleyebileceklerim bunlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.